Düşünmemiz şart. Zaten yapamadığımız için de pek çok sorun bence eksik kalmış. Kızı demişlerdi. Şimdi de atom karınca diyorlar. Gerçekten şehrimin Giresunlu duyarlılığı olan herkesin bir araya gelip Giresun'un sorunu çevre sorunu mu? Çevre yolu sorunu mu? Giresun'un sorunu serbest bölge sorunu mu? Bunu e, siyaset ya da bir ayrıştırma gözetmeden seçilmemin ardından Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Divan Katip üyeliğiyle görevlendirildim. Yani bir idari görev, şehrimizi Türkiye Büyük Millet Meclisi Divanı'nda temsil ediyoruz. Giresun'umuzun Türkiye Büyük Millet Meclisi Divanı'nda temsili var. Ee, seçildiğimizden beri yoğun çalışmalar içindeyiz. Sizlerle istişare halindeyiz. Her platformda, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ve her platformda şehrimizi konuşuyoruz. Şehrimizin sorunlarını, şehrimizin geleceğini konuşuyoruz ve bu konuda çalışmalar yapıyoruz. Ayrı, tabii ki bizim yasama sürecinde yapacağımız çalışmalar var. Bunları yapmamız gerekiyor. Ee, gelmeden ben de baktım çalışırken şehrimizin her ilçesine dokunan önergeler. Yani genel sorunları dile getirdiğimiz gibi ilçelerimizde, köylerimizde lokal sorunlarımızı da dile getirmeye çalıştım. Mümkün olduğu kadar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bunları dile getirmeye çalıştım ve bakanlara bu konuda sorular sordum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yine araştırma önergeleri verdik. Araştırılması gereken eriyen bir geç tek taraf kılavuz.
Bürokrasi.